Merhaba değerli izleyenlerimiz. Bugün harika bir villa getirdik ve fiyatı gerçekten çok kelepir, acil olarak satılık. Başta söylüyorum fiyatını 7 milyon 650 bin TL. Villamızın özellikleri 5+1 ayrı mutfaktan oluşuyor değerli izleyenlerimiz. 3 yaşında ve kat mülkiyetli iskanlıdır. Hemen Ozan kardeşim size yan tarafı göstersin. Bu önümde gördüğünüz arazi komple devletin hazine arazisi değerli izleyenler. Onun şu karşıda gördüğünüz yeşil makilik alan ise İnönü Bulvarı, Yeşilkent ve Altınkum'a gidiyor. Buradan Altınkum plajına 1 kilometre mesafemiz var. Hemen iki girişli olan otopark girişimizden Ozan kardeşim size otopark alanını gösteriyor. Değerli izleyenlerimiz, oldukça geniş bir otopark alanımız var. Bir de öteki tarafı da girişimiz var değerli izleyenler. Burası otopark girişimiz. Burası normal aracımızı park edip veya diğer misafirlerimizin gireceği bir alan değerli izleyenler. Görmüş olduğunuz gibi otopark alanımızın yer fayansları da oldukça kaliteli ve şık olmuş. Villayı lüks göstermiş. Yine burada görmüş olduğunuz gibi taşlık mıncırlama alanı var değerli izleyenler. Yine buradan mutfaktan da çıkabileceğimiz bir kış bahçesi olarak kullanabileceğiniz oldukça güzel. Bu eşyalar da, içerideki eşyalar da komple kalıyor. Eşyalar olarak satılık. Hemen değerli izleyenler buradan da güzel bir bahçe alanımız var. Villamızın şu an havuzu yok ama dilerseniz havuz yapmak isteyenler için müthiş bir havuz alanı mevcut ve zaten merdiven basamağıyla iniyorsunuz havuzumuza değerli izleyenler, yaptırmak isterseniz. Bu bahçede komple bu arsaya ait değerli izleyenler, bu villaya ait. Hemen evin içine doğru devam etmek istiyorum. Fiyatı oldukça kelepir, uygun bir villa, ilk gelen alır, kaçmaz bir villa değerli izleyenler. Hemen çelik kapımızdan içeri girdiğimizde bizi salon karşılıyor değerli izleyenlerimiz. Salonumuzu Ozan kardeşim size gösteriyor. Bu videoda görmüş olduğunuz klimalar olsun, yemek takımları olsun, burada televizyon ünitesi, koltuklarımız hepsi kalıyor. Yine LED spot aydınlatmalar gece oldukça güzel bir loş ışık bırakıyor değerli izleyenler villaya. Bütün pencerelerimizde otomatik panjuru mevcuttur. Hemen devam etmek istiyorum. Normalde villalarda merdiven altında küçük bir WC banyo değerlendirmesi yaparlar. Burada merdiven altı olarak değil, gene güzel bir metrekareye sahip bir adet burada görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinesi ve lavabo alanımız mevcut. Ayrı mutfak olduğunu söylemiştik. Mutfağımızda görmüş olduğunuz gibi güzel bir L mutfak var değerli izleyenler. Siyah granit mermerin üstünde güzel beyaz lake dolaplar oldukça güzel ve şık gösteriyor. Videonun başında da söylemiştim. Bu kışlık bahçesi olarak nitelendirdiğimiz yere mutfaktan yemeklerimizi yapıp burada güzel servis yapabiliriz. Dilediğimiz zaman aşağıdaki videonun başında da gösterdim. Havuz olarak kullandığımız zaman güzel vakit geçirebileceğimiz alanlar oluşuyor değerli izleyenler.
5+1 olduğunu söylemiştik. Üst katımıza çıkıyorum. Üst katımızda bir adet ana WC banyomuz ve 3 adet yatak odamız mevcut değerli izleyenler. Hemen sağ taraftaki ana yatak odası olarak kullanabileceğiniz bir yatak odası. Görmüş olduğunuz gibi çift kişilik yatak ve burada güzel bir gardırop alanımız buraya sığmış. Yine Samsung Inverter marka görmüş olduğunuz gibi klimamız ve burada da asma tavan, led spot ışıklar oldukça kullanışlı. Salonlarımızın, yatak odalarımızın hepsi laminat parke değerli izleyenler. Yine burada da bir yatak odamız var. Balkon olan bir yatak odamız. Yine aynı şekilde klimamız, gardırop alanlarımız, burada bazamız ve Ozan kardeşim size bu ön cepheye bakan balkonu da gösteriyor. Bu ön taraf komple zaten videonun başında demiştik hazine arazisi. Hemen devam ettiğimiz takdirde ana WC banyomuzu görelim. Ana WC banyomuzda pencere havalandırma sistemi, duşakabini ve Hilton WC banyosuyla oldukça kullanışlı bir WC banyo. Burası küçük bir oda. Çocuk odası olarak değerlendirilmiş. Yani tek kişilik bir yatak. Yine burada da klimamız her odada olduğu gibi takılı. Yine burada görmüş olduğunuz gibi gardırop ve asma tavan led spot ışıklarla oldukça güzel. Şu alandan da Ozan kardeşimize gösterelim. Zaten villalar bölgesindeyiz. Bu karşıdaki iki villa satıldı. Popüler olan bir bölge, elit bir bölge değerli izleyenler. Bu fiyatlara da kaçmaz bir villa. 5+1 tam müstakil. Dilerseniz havuzda yapabilirsiniz. Oldukça kullanışlı bir villa. Hemen sağ tarafta bir boş yatak odamız mevcut değerli izleyenlerimiz. Oldukça geniş bir yatak odası gene. Odaların çokluğundan şu anki oturan mal sahipleri, yine burada da boş bir yatak odamız mevcut. Videoda da gördüğünüz termosifon için yerimizde değerli izleyenler. Görmüş olduğunuz gibi üst kattaki yatak odamız, pardon WC banyomuz ve termosifon yerimiz de böyle buraya ayrılmış. Her şey dört dörtlük kullanışlı ve buradan büyük bir teras alanına çıkıyoruz değerli izleyenler. Teras alanımız da oldukça güzel ve kullanışlı. Yani dilerseniz burayı kapatabilirsiniz. Ekstra bir oda olarak da kullanabilirsiniz. Cam balkon yapabilirsiniz. Değerli izleyenler, hemen şuradan göstermek istiyorum Ozan tekrardan müşterilerimize. Şu karşıda görmüş olduğunuz arabaların geçtiği yer İnönü Bulvarı değerli izleyenler. Oradan Yeşilkent plajına 1,5 kilometre mesafe, buradan da Altınkum'a 1 kilometre mesafe bir mesafemiz var değerli izleyenler. 5+1 ayrı mutfak, tam müstakil. Dilerseniz havuz da yapabilir. Zaten havuz yapılabilecek alanı gördünüz. 7 milyon 650 bin TL pazarlığımız da mevcut. Ama bu fiyatlara zaten siz araştıranlar da görüyorsunuz ki bu fiyatlara villa yok. Satılır. İyi seyirler, iyi günler.